Merhaba, ben Mesut Çevik. Donanımhaber.com olarak İDEF 13'teki turlarımız devam ediyor. TAI standındayız. Hemen arkamızda milli gururumuz Anka var. Ve Anka hakkında bilgiler almak üzere de Barış Bey bulunuyor. Barış Bey, Anka'ya milli gururumuz diyoruz çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri'nin toplu alım yapacağı insansız hava aracı olma özelliği taşıyor. Bize biraz Anka'nın bu sözleşme sürecinden ve şu an gelinen durumdan bahsedebilir misiniz?
Ankamız 2004 yılında başlayan sözleşme ile birlikte yoluna başladı. Arkasından geliştirme süreci, test süreci ve 2012 yılının sonunda tamamlanan kabul testleriyle birlikte artık silahlı kuvvetlerimize teslim edilmeye hazır bir hale geldi ve seri üretim anlaşmamız yapılmak üzere şu anda ve seri üretimle birlikte Ankalarımız operasyonel görevine başlayacak duruma geldiler.
Şimdi insansız hava aracı diyoruz ve milli insansız hava aracı diyoruz. Bir şeyin milli olabilmesi için, yani silahların, her zaman söylenen bir şey var. Donanımı, kaportayı, motoru boş verin, önemli olan yazılım. Yazılım kısmında Anka'da ne gibi millileştirmeler oldu? Yani görev bilgisayarında da mesela önemli bir geliştirmeler olduğunu biz az çok biliyoruz okuduğumuz haberlerde. Bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Anka'nın içindeki uçaktaki uçuş kontrol bilgisayarı, yerdeki kontrol bilgisayarları ve tüm göstergeler, paneller, bütün yazılım bileşenleri TAI mühendisleri tarafından geliştirildi ve tasarlandı. Ve şu anda hepsi testlerden, laboratuvar testlerinden, sistem testlerinden geçirilip 100 saat aşkın uçuşla birlikte denenip kullanıma hazır hale gelmiş durumda. Ve yazılımımızın milli olması bizim en büyük Anka olarak güçlerimizden biri şu anda.
İnsansız hava araçlarında bir uçan cihaz var tabii ki. Bir de yer kontrol üssü var. Sonuçta bu cihaz çektiği görüntüleri yerdeki bir istasyona iletiyor. Bize bu istasyonla olan uzaklık, mesafe bilgilerini verebilir misiniz? Bir de aynı zamanda istasyon hani nasıl çalışıyor, kaç kişilik bir ekipten oluşuyor?
Anka Yer Kontrol İstasyonu içinde bir adet pilot, bir adet operatör konsolu olmak üzere iki adet konsol bulunmakta ve konsollar birbirinin yerine kullanılabilmekte. Yer kontrol istasyonunun yakınında bulunan yer veri terminali uçakla iletişim kurup 200 kilometre menzili içinde uçağa veri iletişimi sağlayabilmekte. Bu sayede uçağımız 30.000 maksimum fit irtifaya 200 kilometre menzil içinde çıkabilmekte. Aynı zamanda 24 saat keşif izleme görevlerini yerine getirebilmektedir.
Yani bu cihaz 24 saat boyunca havada kalabiliyor ve bu süreç boyunca da yer istasyonuna canlı canlı bütün görüntüyü aktarmaya devam ediyor.
Aynen dediğiniz gibi 24 saat boyunca çektiği görüntüleri gerçek zamanlı olarak yer kontrol istasyonuna ve buradan komuta merkezlerine aktarabilecek şekilde Anka göreve hazır durumda.
Otonom cihazlar diyoruz bunlara. Otonom denmesindeki bir diğer önemli etken de tabii ki bu cihazların otomatik olarak uçabiliyor olması. Şimdi yer kontrol istasyonunda bir tane pilot var dediğimizde insanlar sanki cihazı pilot uçuruyormuş gibi düşünüyorlar. Halbuki bu cihazlar kendi kendilerine uçma, kalkma, konma yetilerine sahipler. Tam olarak bu pilotun görevinden ve cihazın otonom yeteneklerinden bahsedebilir misiniz?
Cihazımız otonom uçuş kabiliyetine sahip diyoruz. Otonomun anlamı önceden planlanmış görev planı dediğimiz rotaların cihazı yer kontrol istasyonu tarafından, pilot tarafından veri linki üzerinden gönderilmesi ve gönderilen veri linkinin uçak tarafından otopilot dediğimiz uçağın içindeki bileşen tarafından yönetilerek uçağın idame kontrolünün sağlanmasından ibaret bir sistemimiz. Onun dışında uçağımız otonom modlar dışında yine pilot kontrolü tarafından elle dediğimiz manuel uçuş modunda uçabilmekte aynı zamanda.
Şimdi radyo dalgalarıyla kontrol edilen bir cihazdan bahsediyoruz ve bildiğiniz gibi jammer sistemleri radyo dalgalarının gitmesini engelleyebiliyorlar. Bir jammer sinyali gelse ve yer istasyonuyla veri iletişimi kesilse Anka burada nasıl bir tavır sergiliyor? Yani dönüp dönüp düşüyor mu yoksa bir şekilde geri dönebiliyor mu? Yuvasını bulabiliyor mu?
Anka link kaybı durumunda, yani yer terminaliyle uçak arasındaki linkimizin kaybolması, gitmesi dediğiniz gibi bir durumda link kaybı prosedürlerini işletiyor. Bu durumda belli bir irtifaya kadar yükselip bu irtifada linki tekrar kurmaya çalışıyor ve eğer linki bu şekilde prosedür sonucunda kuramazsa belirlenen bir noktaya gidip orada inişini gerçekleştirebiliyor.
Öncelikle verdiğiniz bilgiler için teşekkürler. Çok değerli bilgiler verdiğiniz, vakit ayırdınız. Donanımhaber.com olarak savunma fuarındaki turlarımız devam edecek. Sizlere videolarla bilgiler aktarmaya devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşçakalın. Merhaba, ben Mesut Çevik. Donanımhaber.com olarak İDEF 13'teki turlarımız devam ediyor. TAI standındayız. Hemen arkamızda milli gururumuz Anka var. Ve Anka hakkında bilgiler almak üzere de Barış Bey bulunuyor. Barış Bey, Anka'ya milli gururumuz diyoruz çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri'nin toplu alım yapacağı insansız hava aracı olma özelliği taşıyor. Bize biraz Anka'nın bu sözleşme sürecinden ve şu an gelinen durumdan bahsedebilir misiniz?
Ankamız 2004 yılında başlayan sözleşme ile birlikte yoluna başladı. Arkasından geliştirme süreci, test süreci ve 2012 yılının sonunda tamamlanan kabul testleriyle birlikte artık silahlı kuvvetlerimize teslim edilmeye hazır bir hale geldi ve seri üretim anlaşmamız yapılmak üzere şudur şu anda ve seri üretimle birlikte Ankalarımız operasyonel görevine başlayacak duruma geldiler.
Şimdi insansız hava aracı diyoruz ve milli insansız hava aracı diyoruz. Bir şeyin milli olabilmesi için, yani silahların, her zaman söylenen bir şey var. Donanımı, kaportayı, motoru boş verin, önemli olan yazılım. Yazılım kısmında Anka'da ne gibi millileştirmeler oldu? Yani görev bilgisayarında da mesela önemli bir geliştirmeler olduğunu biz az çok biliyoruz okuduğumuz haberlerde. Bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki.
Anka'nın içindeki uçaktaki uçuş kontrol bilgisayarı, yerdeki kontrol bilgisayarları ve tüm göstergeler, paneller, bütün yazılım bileşenleri TAI mühendisleri tarafından geliştirildi ve tasarlandı. Ve şu anda hepsi testlerden, laboratuvar testlerinden, sistem testlerinden geçirilip 100 saat aşkın uçuşla birlikte denenip kullanıma hazır hale gelmiş durumda. Ve yazılımımızın milli olması bizim en büyük Anka olarak güçlerimizden biri şu anda.
İnsansız hava araçlarında bir uçan cihaz var tabii ki. Bir de yer kontrol üssü var. Sonuçta bu cihaz çektiği görüntüleri yerdeki bir istasyona iletiyor. Bize bu istasyonla olan uzaklık, mesafe bilgilerini verebilir misiniz? Bir de aynı zamanda istasyon hani nasıl çalışıyor, kaç kişilik bir ekipten oluşuyor?
Anka Yer Kontrol İstasyonu içinde bir adet pilot, bir adet operatör konsolu olmak üzere iki adet konsol bulunmakta ve konsollar birbirinin yerine kullanılabilmekte. Yer kontrol istasyonunun yakınında bulunan yer veri terminali uçakla iletişim kurup 200 kilometre menzili içinde uçağa veri iletişimi sağlayabilmekte. Bu sayede uçağımız 30.000 maksimum fit irtifaya 200 kilometre menzil içinde çıkabilmekte. Aynı zamanda 24 saat keşif izleme görevlerini yerine getirebilmektedir.
Yani bu cihaz 24 saat boyunca havada kalabiliyor ve bu süreç boyunca da yer istasyonuna canlı canlı bütün görüntüyü aktarmaya devam ediyor.
Aynen dediğiniz gibi 24 saat boyunca çektiği görüntüleri gerçek zamanlı olarak yer kontrol istasyonuna ve buradan komuta merkezlerine aktarabilecek şekilde Anka göreve hazır durumda.
Otonom cihazlar diyoruz bunlara. Otonom denmesindeki bir diğer önemli etken de tabii ki bu cihazların otomatik olarak uçabiliyor olması. Şimdi yer kontrol istasyonunda bir tane pilot var dediğimizde insanlar sanki cihazı pilot uçuruyormuş gibi düşünüyorlar. Halbuki bu cihazlar kendi kendilerine uçma, kalkma, konma yetilerine sahipler. Tam olarak bu pilotun görevinden ve cihazın otonom yeteneklerinden bahsedebilir misiniz?
Cihazımız otonom uçuş kabiliyetine sahip diyoruz. Otonomun anlamı önceden planlanmış görev planı dediğimiz rotaların cihazı yer kontrol istasyonu tarafından pilot tarafından veri linki üzerinden gönderilmesi ve gönderilen veri linkinin uçak tarafından otopilot dediğimiz uçağın içindeki bileşen tarafından yönetilerek uçağın idame kontrolünün sağlanmasından ibaret bir sistemimiz. Onun dışında uçağımız otonom modlar dışında yine pilot kontrolü tarafından elle dediğimiz manuel uçuş modunda uçabilmekte aynı zamanda.
Şimdi radyo dalgalarıyla kontrol edilen bir cihazdan bahsediyoruz ve bildiğiniz gibi jammer sistemleri radyo dalgalarının gitmesini engelleyebiliyorlar. Bir jammer sinyali gelse ve yer istasyonuyla veri iletişimi kesilse Anka burada nasıl bir tavır sergiliyor? Yani dönüp dönüp düşüyor mu yoksa bir şekilde geri dönebiliyor mu? Yuvasını bulabiliyor mu?
Anka link kaybı durumunda, yani yer terminaliyle uçak arasındaki linkimizin kaybolması, gitmesi dediğiniz